Herkes kendine ait bir sorunu dinleyebileceği, izleyebileceği ve yol alabileceği bir program var.
Değil mi? Öyleyse ne mutlu.
Evet.
Aslında o beyefendi söylemişti bunu. Ben değişmedim, geliştim demişti de ben onun için hanımefendiye atfettim onu. Ee, çok önemli bir söz aslında. Değişmedim, geliştim. Yani değişimler başka bir şey, değişmek, ama bir de gelişmek var. Gerçekten insanoğlu gün be gün gelişiyor mu? Yani bir şeyler yaşıyoruz, öğreniyoruz ya da öğreniyor muyuz?
Evet. Aslında dört yıl önce programa başladığınızda bu kadar usta mıydınız?
Hayır.
Demek ki geliştik.
Ama şimdi hala usta değilim.
Bu kadar usta mıydınız? Zaten çok usta demedim ama bu kadar değildiniz. Bir dört yıl sonra daha da...
Tabii ki tecrübe birikiyor.
Evet, aynen. Şimdi hepimizin aslında yaşam içindeki durumumuz bu şekilde. Baktığımızda birçok şeylerimiz genelde değişmez gibi görünmekle birlikte, özellikle söyleyeyim. Ama ben gene bunu bir elmadan armuta dönmüyoruz hiçbirimiz. Elmaysak elmayız, armutsak armutuz ama yaşam içinde törpüleniyoruz. Yani nedir? Sivriliklerimizi törpülüyoruz ama nasıl törpülüyoruz? Fark edebilirsek törpülüyoruz. Fark edemediğimiz hiçbir şey değiştiremiyoruz. Onun için bugün yeni başlangıçlar derken önce fark etmemiz gerekli ki şunların bizim için hayatımızda bana yararı yok, hatta zararı var. Önce kendimle ilgili neleri değiştirmeliyim? Nasıl kendimi parlak bir elma haline getirebilirim? Hatta bazen ben o örneği veriyorum. Elmayı parlatırız, daha kırmızı görünsün diye yanına yeşil bir şey koyarsak onun kırmızılığı daha da dikkat çekebilir. Demek ki bir şeyleri değiştirebiliriz. Ama bizler neyi değiştirmek istiyorsak önce onları bilmeliyiz ve nedenini bilmeliyiz. Bugün zaten bunların örneklerini de yapacağız.
Yani iki adımlık bir şey bu. Önce fark etmek, sonra değiştirmek.
Sonra değiştirmek. Evet.
Peki ben sizden bir şey değiştirmenizi istiyorum. Şu anda bomboş bembeyaz bir tahta görüyoruz. Bu tahtayı öyle bir değiştirin ki bize. Biz üzerinde yazanlarla neden değiştiğimizi, nasıl değiştiğimizi, değişirken nelerin değiştiğini anlayabilelim.
Evet. Bu sayfayı ikiye böleceğim. Evli misiniz Hatice Hanım?
Bekar sayılır.
Tamam.
Tamam.
Peki. O zaman sadece size ait değişiklikleri yazacağız burada.
Evet.
Şimdi artı koyuyorum ve eksi koyuyorum burada. Şimdi kendinizden memnun olduğunuz, bana özelliklerinizi söyler misiniz? Bunlardan çok memnunum, bunlar Hatice'yi Hatice yapan özellikler ve bunlar değişmesin dediğiniz neler var?
Aa, huyum.
Hangi huy?
İnsanları sevmem.
Hangi? Tamam, sevecenlik.
Sevecenliğim, duygusallığım,
Çok güzel. Duygusallık. Hı hı.
yardımseverliğim.
Tamam. Bunlar değişmesin diyoruz.
Kesinlikle.
Yardımseverlik. Peki değişsin. Bunlar bana zarar veriyor. Ben bu konuları değiştirmem gerekli dediğiniz ne var?
En zarar veren şey bana e, panik atak, yalnızlık, ölüm korkusu, yalnızlık.
Yalnızlık. Hı hı. Evet. Buna bağlı ölüm korkusu.
Yani evet, ölüm korkusu. Yalnız kalmak hiç istemiyorum.
Hı hı. Tamam. Başka?
Başka bir şeyim yok yani, bunlar eğlenmeyi, gezmeyi, yürümeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Onlar yani Böyle hareketli insanım ben.
Peki mesela duygusallık çok önemli bir özellik ama aynı zamanda negatif de olabilecek bir özellik.
Evet. Ya biri
Bazen negatif oluyor mu sizin hayatınızda?
tabii ki biri ağlarsa ağlıyorum, biri gülerse gülüyorum. Ne bileyim biri yokluğunda ben de kendimi böyle şey hissediyorum.
Aha.
Yok gibi onun gibi yani neden yok, neden var gibi hissediyorum.
Gibi hissediyorsunuz. Aha.
Tabii ki.
Evet, aslında hepimizin şöyle bir e, haritamız olabilir. Yani bu kendimize ait bir haritamız. Bunu ilişki için de yapabiliriz ki bugün biraz ondan da söz edeceğiz e, değişikliklerle ilgili. Nedir çok memnun olduğumuz taraflarımız? Burada ise değiştirmeyi istediğimiz taraflarımız. Genellikle hele ki e, bir çiftle ilgili böyle bir görüşme yapıyorsak çok ilginç bir şeyden söz edeyim size. Yani sorduğunuz zaman kendinin değişmesi gerekli tarafı ile ilgili bir ya da iki cümle vardır. Ama karşı taraftan değişmesini istediğimiz yerde uzun bir liste vardır genellikle. Sanki bir ilişkinin kötü gitmesinden biz değil de karşı tarafın daha fazla sorumlu olduğunu düşünürüz. Halbuki karşı tarafa da sorduğunuzda onun da iki cümlesi vardır. O da bu taraf için uzunca bir liste ister. Bu bizim için önemli. Bunu bence yeni yıl için hazırlamalıyız. Herkes, izleyicilerimiz de dahil. Ve bunu en görünen yere hanımlar için buzdolabında bir magnetle yapıştırmak <laughs> olabilir. En sık çünkü mutfağı kullandığımız için. Gerçekten de değiştirmek istediğimiz şeyleri çok sıklıkla görüp buna yönelik planlar yapmamız gerekiyor.
Çok önemli bir farkındalık listesi oluyor bu o zaman bizim için, değil mi?
Aynen.
Göre göre uyarılıyor muyuz biz orada yazana? Her dolabı açtığımız zaman bak ben bunları not etmiştim yılbaşında. Bir hafta geçti, ne kadarı değişti?
Çok doğru. Aslında bu bakıldığında bir psikoterapi yöntemi. Yani psikoterapi hemen hemen artık herkesin hayatında terapi dediğimiz zaman. Terapiyi biz genelde bir gemiye benzetiyoruz. Yani daha doğrusu insanı düşünürsek karşımızdaki kişiyi bir gemi gibi düşünün. Denizde bir yaşam. Zaman zaman dalgalanıyor, zaman zaman çağlıyor, zaman zaman çok sükun halinde oluyor. İşte bu yaşamın içinde gemi giderken bu denizdeki çalkantılara bağlı olarak bazen bir kılavuz kaptana ihtiyaç duyuyor.
Hmm.
Yani önüne geminin geçebilecek ve ona kılavuzluk edebilecek. İşte terapi, psikiyatristin işi de bu. Yani buradaki çalkantı içinde yaşamdaki zorluklar sırasında kılavuz kaptanlık yapmak. İhtiyaç bitince de geriye çekilmek, geminin devamını sağlamak.
O, o gemide hepimiz varız aslında. Batarsa hep beraber batırız.
<laughs> Evet.
Bazen bir aile, bazen kendimiz, bazen su alıyor gemi, bazen güzel güzel akıp gidiyor.